Romantik Egzozlar'dan herkese merhabalar. Ben Engin. Sevgili dostlarım Emre Bey ve Onur Bey ile birlikteyiz. Onur Bey, çok ama çok mu iyiyiz?
Mükemmeliz her zaman gibi. Keyifliyiz. Emre sen nasılsın?
Mükemmele yakın bir şekilde aynı sularda devam ediyorum her zamanki gibi. Evet Engin, her zamanki gibi senin de konuyu açıklamanı bekliyorum şu anda. Hemen başlayacağım çünkü konuşmaya. Çok bugün istekliyim ve konuşma arzum çok ilerlerde, yukarılarda.
O zaman senin bu istekli, arzulu ve ıslak haline uygun bir konuyla yaklaşıyorum. Çünkü insanların istekleri ve arzuları arttıkça bir konuya olan istekleriyle birlikte ıslaklıkları da artıyor.
Ateşle yaklaşmayın.
Çok ilginç bir konuyla birlikteyiz bugün. Çok dramatik bir konuyla birlikte. Belki de birileri çok üzülecek. Amerika çok rahatsız olabilir bu konudan. İngiltere'yi bilmiyorum. Bak İngiltere hakkında konuşmuyorum ama bence Kuzey Kore ile Japonya'da biraz rahatsız olacak.
Merakla bekliyorum gerçekten. Bu arada haberimiz yok. Yani yayınla ilgili Engin çünkü bugün kendi özgün, kendi sır gibi bir konuya karşımıza geldi.
Sır gibi bir konu. Bu konuyu sadece bugün iki kişi biliyor.
Bakalım.
Ben ve Rea Muhtar biliyor.
Haydi uzatma.
Başka kimse bilmiyor.
Artık anlat bu konuyu.
Birbiriniz için ne yaparsınız? Sınırınız ne? Bugünkü yayının konusu bu. Birbiriniz için ne yaparsınız? Yani bu üç kişiden bahsediyoruz.
Birbiriniz derken 3 ha tamam.
En üst sınırınız ne? Eğer şu anda aklınıza bir şey gelmiyorsa, bir dakika.
Ama hangi durumda?
Şu anda aklınıza herhangi bir şey gelmiyorsa bu konuyu birazcık derinleştireceğim. Amerika'yı rahatsız edecek boyutta olabilir. Türkiye rahatsız olmaz da Amerika rahatsız olabilir.
Durumlar üzerinden konuşalım daha mantıklı olur bence.
Tamamdır. Şu an üçümüz bir stüdyoda kayıt alıyoruz.
Ama bir dakika, şunu sormam lazım. Alınmak, gücenmek var mı? Mesela ben sonunda yani yok alındım, gücendim olacaksa hiç konuşmayalım yani bu konuyu.
Yok. Hiç yok. Yok. Yani
Çünkü sınırdan bahsediyorsun. Sınırları aşabiliriz şu anki konuşmada. Hani alınma, gücenme olacaksa ona göre hareket edeceğiz.
şöyle söyleyeyim, alınma gücenme asla yok ama birbirimizi öldürebiliriz. <laughs> Yani öyle. Alınma gücenme tabii ki de yok. Yani çünkü biz burada alınacağımız, güceneceğimiz hiçbir şey yapmıyoruz.
O zaman şöyle yapalım. Mesela Emre'nin başına geldiler, silah dayadılar. Ne bileyim bir terör örgütü.
Şu anda
Ve evet şu anda ve döndüler Engin sana dediler ki onu serbest bırakacağız. Ne verebilirsin? Ne yaparsın? Sen de diyorsun ki 1.000 dolar veririm mesela. O da diyor ki hayır diyor, bedeninle alakalı bir şey vereceksin.
mesela
Ne verirsin mesela?
kızlığımı.
Yani o çok gerçekçi değil. Onu geçeceksin. Mesela serçe parmağını kesmek istiyorlar. Onun canına karşılık. Verir misin serçe parmağını?
Şimdi bu yayını beni tanıyan insanlar <laughs> dinleyecektir. Yani kan aldırmam. <laughs> Kanlı bir operasyona giremem. Yani beni tanıyan insanlar dinleyeceği için şimdi
Yani o zaman Emre ölsün mü gözünün önünde?
bunu
Konuyu sen buldun. Sen buldun konuyu, sen açtın ama diyorsun ki ben serçe parmağımı bile vermem Emre için. Emre bu yayından sonra bu arkadaşlığı bitirir. Bitirmez misin Emre?
bir dakika.
Tabii ki bitiririm.
Şimdi bir dakika.
Yani düşünsene bir serçe parmağı bir insanın hayatı. Yani beni bırak. Bana sorsan bu soruyu herhangi bir
Elimi veririm diyeceksin değil mi mesela?
insanı benim serçe parmağıma görse ben veririm yani.
Bir dakika arkadaşlar.
Serçe parmağımı kessinler derim.
Arkadaşlar şimdi Türkiye toplumunda herkesin çok sıkça yaptığı bir operasyondan bahsedeceğim. Bana bir çay geldi. Ve ben diyelim ki çaya şeker atıyorum ve çayı karıştırıyorum. Çayı baş parmağım ve işaret parmağımla karıştırırken serçe parmağım benim yukarı kalkmayacak mı bu saatten sonra? Türkiye buna hazır mı? Türkiye buna hazırsa bak siz şu an görüyorsunuz.
Diğer elinle karıştırırsın.
Dinleyenler görmeyebilir.
Çok
Diğerler
Abi evet aynen.
tabii.
olmaz. Ben bu ritüeli
Tamam, serçe parmağı demeyelim o zaman.
benim bu ritüeli bozmama Türkiye hazırsa
Ayak serçe parmağı diyelim.
Evet ayak serçe parmağı olsun o zaman. Evet.
Çay kaşığı da olmaz. Konunun içine girmez.
beni uyuşturacaklarsa eğer ben o an bunu hissetmeyeceksem Emre Bey için
Sen zaten kerpetenle eğer keseceklerse diyelim. Sen zaten o an gördüğün anda bayılırsın.
Zaten hissetmeyeceksin yani bakın.
yani bu benim parmağımı kesmeleri sadece Emre Bey'in hayatını mı ilgilendirir, dünyayı mı ilgilendirir? Biraz
Hayatımı.
Emre'yi ama
arkadaşlar
soru şu.
niye bu kadar mikro bakıyoruz konulara? Biraz daha makro baksak ya.
Ama dedin ki kendi aramızda dedin.
Bütün dünyayı ilgilendirsin.
Yani 3 kişi dedin.
Ama tam Onur. Şu an kayıt yaptığımız stüdyoya bir takım Amerikalı ama Amerika'ya da ailelere göç edip gelmiş. Zaten Amerika'ya genel olarak herkes göç edip gelmiş. Bir takım insanlar bizim stüdyomuzu bastı. Senin kafana silah, omzuna bıçak, beline de mancuka, neyse o bilmiyorum.
<laughs> Mınçıka.
<laughs>
O sallıyorsun onu, o ayrı.
<laughs>
Ve her yerine bir şey dayadılar senin. Ve sana dediler ki eğer şu yanında bulunan iki kişinin ölmemesini istiyorsan acilen bizi ikna edecek bir şeyler yapman gerekiyor.
Ne yaparsın? İkna edecek bir şeyler.
Yapmayın derim. Yapmayın derim.
Tamam, ben cevap. Ben de o üç, yani o biz üç kişiyiz.
Tamam, evet, konuşuyoruz şu anda, evet.
Üç kişi geldi. Tamam. Ne yaparsın bize diyorum ben sana.
Tamam, normal konuş diyorum demene gerek yok. Konuşalım. Bir dakika, ben söylüyorum.
Şu an şu an
Ya şu başımdaki silahı çekin, niye böyle yapıyoruz? Ne istiyorsunuz?
bana çok genel konularla yaklaştın. Yani sizi öldürmekten başka bir yöntem bırakmıyorsun bana. Bu kadar cahil ve sıradan olacağını tahmin etmemiştim. Beyaz genç.
Siz beyaz değil misiniz şu an? Seni göremiyorum, arkamdasın.
Ben renk vermek zorunda değilim. Amerikalı olduğum için öyle beyaz genç diye yaklaştım sana.
Anlıyorum. Arkadaşlarımı serbest bırakmanı istiyorum.
Ama ırkçılık yaparsan seni öldürmen için bana bir sebep yaratabilirsin.
Yani şöyle, ben sizi ikna edemezsem arkadaşlarım ölecek mi?
Beni ikna edemezsen arkadaşların ve sen öleceksin.
Şöyle yapabilir miyiz o zaman? Madem arkadaşlarım sizin elinizden ölmesin, ben onları öldüreyim, sonra siz beni öldürün. Olur mu?
Buna sen değil, ben değil, buna yüce Amerikan adaleti karar verir.
Tamam, peki ne çıkar? Olur mu yani?
Kes sesini ve Yalova'ya devam et. Sizi öldürmem için ve seni bana bir sebep sun. Beni ikna et.
Nasıl bir ikna istiyorsunuz peki?
Ne istiyorsunuz?
Önemli olan o yani. Ne istiyorsun?
Onu sor, onu sor.
Ne istiyorsun?
Ne istiyorsunuz?
Nasıl ikna olursun?
Yanımda bulunan arkadaşımın omzunu yala.
Omzunu yalarım, sorun yok hayat için.
Omzundan aşağı doğru inmen gerekiyor.
Nereye kadar?
Benim istediğim yere kadar inmeyecek misin?
İnmeyeceğim. Yani belli bir yere kadar inerim. Ben hayatımı namusumla yaşadım.
Mesela
Belli bir yere kadar.
ama belli bir yer neresi mesela?
Yani omzundan ne bileyim yani koldan doğru mu iniyoruz yoksa böyle göğüsten aşağı mı ineceğiz? Bu arada arkadaşın kadın mı erkek mi? O da önemli.
Erkek. Senin için konulara seksist yaklaşan birisi için benim arkadaşım erkek.
Erkekse
Hepimiz aslında maskeliyiz. Belki de bir kadını yalayacaksın. Ama senin gibi seksist sorular soran cahil <laughs>
yani ben şöyle söyleyeyim, evli ve çocuklu olmamı falan kenara bırakıyorum. Bir kadın olsaydı bir yere kadar gözlerimi kaparım, vazifemi yaparım diyebilirdim. Çünkü eşim bunu, ya sizin hayatınız söz konusu olunca benim de var tabii.
ve kendi senin hayatında var.
Eşim bunu bir yere kadar kabul edebilirdi ama ben bir erkeğin yo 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 kesinlikle olmaz.
Bir erkeğin neresine kadar yalarsınız?
Omzuna kadar,
Eşin o zaman sana
Omzuna kadar mı?
göğsüne kadar olabilir.
<laughs> eşin o zaman sana Engin Emre ölsün dediğinde kabul edeceksin bunu yani.
Göğsüne.
Onur yapma, gerekirse ölsünler derse peki karıcığım derim, ne diyeyim?
Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Diyelim ki sana bir telefon hakkı verildi. Aradın eşini. Eşin dedi ki ya tamam hani omzundan göğsüne kadar in ama altına inme. Ya sen şunu kabul ediyor musun? Adamlar dedi ki tamam onlar Engin'le Emre ölsün. Tamam sen yaşayacaksın ama onların cenazesinde kıymalı pide <laughs> dağıtacaksın. Sen bunu kabul ediyor musun?
Tabii canım, kıymalı pide dağıtırım, sorun yok.
Ama öleceğiz.
Nasıl kabul etmez lan?
Hayır tabii ederim canım. Ben ölüyor muyum?
Ben baştan ederim ya, baştan ederim zaten onu.
Nasıl yani?
Ben ölüyor muyum?
Peki, peki tamam.
Ölmüyorum.
Ben bir soru soracağım.
Bir dakika sen de ölüyorsun.
Madem bu
Hayır bir dakika, ben ölmüyorum.
Bir dakika tamam.
Hayır, lafları değiştirmeyelim.
Eşini aradın. Dedin ki buraya 3 tane Amerikalı geldi. Poşet takmışlar. <laughs> Görmüyor. Poşet çanta takmışlar. Yüzleri görünmüyor. Bana bizim söylediğimiz kadar yere kadar bizi yalayacaksın. Yalamazsan sen de dahil herkesi öldürür dediler.
Ya niye hemen yalamak ya? Ya bir insan bir yerini yalatmak için birilerini ölümle tehdit eder mi ya? O keyif almaz ki bir kere.
Edebilir. Edebilir.
Ya ben şimdi o diyelim ki bak şimdi bir saniye.
Bilemezsin. Bilemezsin. Kendinden bahsediyorsun. Keyif alıyor. Diyelim ki keyif alıyor.
Ya bir saniye.
Aldı.
Şimdi diyelim karşındaki kadın, sen erkeksin. Kadına zorla kendini yalatsan ne kadar keyifle yalayacak ki? Olmaz yani.
Bir dakika alıyor ama. Bak önermemiz aldı. Sen oraya takılma. Adam seni buraya bunu yapmazsa öldürmek için gelmiş. Şimdi sen istediği yere kadar yalamazsan üçümüz de öleceğiz. Yalamayacak mısın?
Yani yalamak istemem.
Ama yalarsın.
Onu bilemeyiz. Onu bilemeyiz.
Bence yalarsın. Ya şu an illa çağrılalım mı? Birileri buraya ısrarla girsin mi?
<laughs>
Bence yalarsın.
Girmesinler. Ya ölüm tabii çok garip bir şey.
Gel bak bir de
Ya ama şuradan girelim bir de konuya. Ölüm gerçekten inanılmaz farklı bir şey. Yani öldüğün anda, o fiş çekildiği anda artık geri dönüşü yok ya bunun. Yani öldükten sonra pişman da olamıyorsun tabii mecburen, ya da oluyorsan tabii kimse bilmiyor. Yani o anda belki de her şeyi yapabilirsin. Ayrı. Ben şu anki kafamla yapmam diyorum.
tamam ben bir şey soracağım.
arkadaşlar aslında en başında bak ama bak en başında çok büyük bir hata yaptık.
Yalamadan çıkıp başka bir soru sormak istiyorum.
Bu yayında sadece gerçekleri konuşacağız demedik.
Aynen dedik aslında da kimse gerçekleri konuşmuyor. Ben onu anladım şu anda.
Aslında bir başka yayında dedik.
İşte gerçekleri konuşabileceği bir soru soracağım o zaman.
Sor.
Sen evlisin.
Evet.
Benim de evli olduğumu düşün.
Evlisin, tamam.
Tamam.
Benim de karım var.
Hı hı.
Çocuğum da var hatta.
Tamam.
Hı hı. Kaç tane var?
Biz bir iki tane var.
Tamam.
Aynı koşullardayız.
Tamam.
Tamam, benim de iki tane var.
Tamam mı? Biz gittik işte bir kış tatiline bir yere.
Tamam.
O kış tatilinde de işte dağa çıkıyorsun, sonuçta kayıyorsun, ne diyorsun işte teleferikle falan çıkıyorsun, ne diyorsun.
Kayıyorsun. Tamam.
Teleferikte çıkıyor, eşim çıkıyor, benim eşim çıkıyor. Benden şeysiz, bağımsız. Ve o anda da bir anda tipi bastırıyor ve kayıp. Yok biz aşağıdayız yani. Biz ya, yanında senin eşin ha oteldesiniz.
Benim eşim benim yanımda ama değil mi? Biz otele gideriz.
Ben de oteldeyim. Zaten cevabı verdin yani. Neyse oraya geleceğim.
Evet. <laughs>
Şimdi arama kurtarma ekipleriyle işte arama kurtarma ekipleri geliyor ama onlar da tedirgin yani. Hani çıktığımızda ne olacağını bilmiyor. Çığ mı düşecek edecek. Ölüm tehlikesi var yani gidişte. Ben gideceğim. Ben gideceğim yani. Kesin gideceğim. Eşim orada. Ama çocuklar da var. Bir yandan da onları da düşünüyorum. Ben diyorum ki sana ben gidiyorum diyorum. İşte böyle böyle. Sana diyorum ki sen de gelir misin benimle?
Ben de şöyle cevap veririm. Senin iki çocuğunu benim iki çocuğumla beraber eşime bırakırım. Onu orada bir bırakırız şeyde, otelde. Ben de seninle beraber aramı kurtarmaya başlarım tabii ki yani.
Gerçek mi bak? Gerçek cevap vermek.
Gerçekten tabii canım yani.
Bak gerçekleri konuşalım.
Tamam.
Çok net ama yani yaparsın.
Ha, ama öyle değil.
Ama ikiniz bulamıyorsunuz.
Ölüm tehlikem var. Gerçekten ölüm var. Yani ben
Ölüm var.
Ya tamam.
gideceğim. Ben hatta bağımsız gideceğim belki de yani.
Ya o an ben eşime bir bakarım.
Gideceğim
Eşim bana evet git der gibi kafasını
demez. Demez.
Diyelim ki
sallarsa olur.
<laughs> Demedi.
demedi. Demedi.
Dedi ki hayır dedi ya.
Demedi. Çok ince bir çizgi.
Ya demediyse ben
Demedi.
Demedi.
Emre'ye döner derim ki Emre yani tamam çok seviyordum senin eşini. Evet güzel çok anlaşıyorduk ama bizim Betül'ün arkadaşı var istersen eşimin arkadaşı var. Onu sana ayarlayabiliriz. Boş ver sen geçmişe takılı kalma derim mesela. Sen de kabul edersin. Sen böyle bir adamsın yani.
Bok tabu. Sen çok yanlış anlamışsın beni. <laughs> Ben orada ölümüne giderim.
Kabul etmiyor.
Etmiyor mu?
<laughs> Etmiyorum.
Etmiyor. Ve adamlar diyor
Oo.
Ölümüne gideceğim.
ki bu arada arama kurtarma
Ben gideceğim zaten.
Bir daha kış turizmine katılmayız.
ekibindeki adamlar da diyor ki arkadaşlar aslında diyor bu arama kurtarmanın sonunda ölüm olmayabilir. Bunun tek bir yolu var. Bizi yalarsınız.
<laughs> O oraya takıldı ya.
<laughs> Ya gel gel.
İlla illa yalatacak kendini.
Ya bak tamam o zaman onunla geçtim.
Tamam.
Başka bir soru soruyorum.
Yalan.
Başka bir soruya keseriz, keseriz ya buraları keseriz. Başka bir soruya geçiyorum. Başka bir buradan devam edersin.
Girme.
Başka bir soruya geçiyorum. O zaman şunu sor. Başka bir soru olarak. Şimdi biz yine hep beraberiz. Aileler var, bir şeyler var falan. Neyse Bir tatil promosyonu çıkıyor, tamam mı bize? Bedava tatil çıkıyor. Bir yerden. Bir kampanya.
Bedava tatil mükemmeldir ha.
Kampanya. Ha, kampanya çıkıyor.
Başımıza iş gelir.
Neyse eşim var, işte çocuklarım var, ben varım, benim eşim var falan. Tam böyle tatilin olacağı zamana bir gün kala senin işin çıkıyor. Benim de eşimin işi çıkıyor o anda. Şimdi tatilde kaçırmak için mükemmel bir tatil. Gerçekten görülmesi gereken Maldivler tatili atıyorum yani. Maldivler tatiline gideceğiz. Eşin diyor ki ben gitmek istiyorum. Ben de diyorum ki eşime ben de gitmek istiyorum diyorum. Bizi beraber gönderir misin oraya?
Ama şöyle düşüneceksin. Sen beraber gidiyorsun ama ben de senin eşinle burada kalıyorum mantıken.
Fark etmez. Ben tamam. Ben zaten tamamım.
Yani ben eşime bensiz gitme derim yani.
Ben şüphelenmiyorum hiçbir şekilde.
Tamam ben de şüphelenmem de hani soru öyle bir geliyor ki
Ya bana sorarsan ben derim ki ben tamam derim yani. Gitsen mesela ben tamam derim.
yani beni bırakma derdim.
Tamam yani beni bırakma derdin derken izin veriyor musun? Vermiyor musun?
Yani beni bırakma beraber gidelim yoksa gitme derdim.
Anladım. Tamam.
Seninle bağımsız ama senden hiç alaka.
Yo benle alakalı şu anda durum.
Sen
Onu biz burayla ilgili konuşuyoruz, onu soruyorum.
tamam yok ben seni düşünmeden derim ki beni bırakarak gitme.
Ben değil başkası olsa diyebilirsin mesela.
Yoksa şey değil Emre ile gitme gibi bir durum yok yani.
O zaman git derdin.
Hayır gitme derdim.
Bak yine işte onu soruyorum. Burayla ilgili konuştuk ya 3 kişi için.
Tamam Emre ben gidemiyorsa ben kendimi düşünüyorum.
Burada şu anda biz şeyleri neleri yargılıyoruz şu anda? Güvenleri yargılıyoruz. Yani güven olayını konuşuyoruz. Engin'le veya fark etmez.
Ya oğlum orada fark etmez ki.
Git der miydin?
Şöyle düşün ben onu gönderiyorsam mesela ha senle gitmiş ha Engin'le ya da sadece yalnız gitmiş gittiği yerde binlerce insan var anladın mı? Ben onu kadın erkekten dolayı söylemiyorum. Söylediğim şey şu bensiz gitme derdim yani.
Ama bir tane tatil var belli zamanı ve bedava diyorum ya, çok pahalı, kendi imkanların ona gitmeye yetmiyor.
E tamam tatile gitmek zorunda mıyız? Tatil almasak ölmeyecek miyiz? Ya tamam gitmeyelim. Ne yapalım?
Ha işte gitme diyorsun yani.
Gitme ya.
Arkadaşlar,
Ya bu evet,
bugünkü yayınımızda ben şahsi olarak şöyle bir yere vardım.
çok şey öğrendim. Ben çok şey öğrendim.
Ne olursa olsun bu hayatta birbirimiz için birilerini bir yere kadar yalayabiliriz. <laughs> Ama bu yerin, yani bu yayından çıkarttığım tarafı omuzla göğüs arası bölgeyi <laughs> yalıyoruz ama yaklaşık bir, yani insanın bedenine göre 20-30 santimlik bir arayı yalıyoruz. Yani omuzdan göğüse kadarki boşluğu yalıyoruz. Devamını yalamıyoruz. Aslında şu var. Bence ne olursa olsun yalnızca Antepli dondurmayı yalayın. Hepiniz mutlu kalın, esen kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın herkese, iyi haftalar.